Saadet Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç'a söz veriyorum. Sayın Kılıç, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu önerisi üzerine grubumuz adına söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle son günlerde başta Antalya, İzmir ve Karadeniz kıyı illerimizde meydana gelen taşkınlardan etkilenen, bugün Bursa ve İstanbul'daki lodostan etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbimden her türlü kazadan, beladan, musibetten, afattan muhafaza etmesi için dua ediyorum. Değerli milletvekilleri, Saadet Gelecek Grubu olarak tarım ve hayvancılığın bir milli güvenlik meselesi olduğunu defaatle ifade ediyoruz. Tarım dediğimiz gıdadır. Gıda ise insanın yaşamını sürdürebilmesi gereksinim duyduğu en temel ihtiyaçtır. Dolayısıyla müreffeh bir ülke en başta tarımsal üretimde kendi kendine yetebilen bir ülkedir. İklim koşulları ve verimli arazileri dolayısıyla Türkiye'miz tarımda, hayvancılıkta ve orman varlığı açısından kendine fazlasıyla yetebilecek potansiyeli bünyesinde barındırmaktadır. Ancak şu bir gerçek ki, potansiyel ne kadar yüksek olursa olsun, doğru politikalar uygulanmadığı sürece istenilen sonuçlara ulaşılamaz. Nitekim ülkemiz bir zamanlar tarımda kendi kendine yetebilen bir ülke iken, bugün birçok temel ürünü dışarıdan ithal eder duruma gelmiştir. Değerli milletvekilleri, ülkemizde tarım ve hayvancılık kan kaybederken bugün üretim yapmaya çalışan çiftçilerimiz birçok sorunla karşı karşıya kalmaktadır. Nitekim şu an üzerinde konuştuğumuz grup önerisinin konusuna baktığımızda meselenin hangi boyutlara ulaştığı açıkça ortadadır. Büyükşehir yasası ile tüzel kişiliği ortadan kalkan köylerin etrafındaki gelişim alanları sessiz sedasız TOKİ'ye devredilirken TOKİ köylülere ait olan bu arazileri satılığa çıkarıyor. Sadece TOKİ değil, köy toprakları çeşitli oyunlarla milli emlak ve belediyeler eliyle de satışa çıkarılıyor. Bugünkü tabloya baktığımızda köy arazilerinin satışa çıkarılması artık tuzun dahi koktuğunun, denizi bırakın kumun dahi tükendiğinin açık göstergesidir. Bu ülkenin değerlerini sata sata bitiremediniz. Şeker fabrikaları başta olmak üzere üretim yapan fabrikaları sattınız. Telekom, Petkim gübre işletmelerini sattınız, limanları sattınız. Sattıklarınızı saymaya çalışsak inanın ki sürem yetmeyecektir. Son 20 yıldır bu ülkenin değerlerini istikrarlı bir şekilde satıyorsunuz. Şimdi sıra köylünün toprağına mı geldi? Yeter artık. Bari köylülerimizin toprağına dokunmayın.
Sayın Kılıç, lütfen tamamlayın.
Milletvekilleri, köylerin boşalması yetmiyormuş gibi şimdi de gelişim alanlarının sessiz sedasız TOKİ'ye devredilerek satışa çıkarılması asla kabul edilemez. Daha önce meradan hazineye çevrilen arazilerin TOKİ tarafından satışa çıkarılması hem o köydeki tarımsal üretime büyük bir darbe vuracak hem de köyler tamamen emlakçıların rant alanı haline gelecektir. Zaten köy nüfusunun azalmasından dolayı tarımsal üretimi büyük bir yara alan köylerde üretim tamamen duracak. Köyleri rant alanına çevirecek bu satışlar derhal durdurulmalıdır. Tarihi sorumluluğunun gereği olarak hepimizi bu toprakların satışına engel olmaya davet ediyorum. Bu vesileyle köy topraklarının satışlarının araştırılması ve engellenmesine ilişkin İYİ Parti'nin grup önerisini önemli buluyor ve destekliyorum. Destek grup olarak destekliyoruz. Genel kurulu da saygıyla, hürmetle, muhabbetle selam.
Evet.